Efendim merhabalar. Uzun bir yayın olacak. Çok uzun değil. Normal benim yaptığım standart yayınların ötesinde biraz uzun bir yayın olacak. Zira sizlerden gelen değerli soruları tasnif ettim. Tamamını bugün yorumlamaya çalışacağım. 3 tane soru Erdoğan'ın vedasıyla alakalı. Yani Erdoğan seçimi kaybederse gider mi? Erdoğan muhalefete iner mi? Erdoğan'ın gücü bırakacağına gerçekten inanıyor musunuz? Benim şahsi görüşlerimi soruyorlar. Bunu kimsenin bilme ihtimali yok. Bence bunu Erdoğan da çok fazla bilmiyor. Muhtemelen kendisine ABC senaryoları yapmıştır. Öncelikle şunu söyleyeyim. Seçimi kaybederse, seçimi kaybettiğini tescil edebilirseniz Erdoğan gider. Önemli olan sandıklara sahip çıkmak, seçim güvenliğini diri bir şekilde elde tutmak ve netice almaya çalışmak. Kendinizi Erdoğan'ın yerine koyun. Çevresindeki çıkarcı ekibe bir bakın. Erdoğan onlara bakıyor ve şöyle diyor. Bunlar benim için direnmezler. Beni iktidarda tutmak için anayasanın dışına çıkıp işte tıpkı Venezuela'da olduğu gibi bir oyun kurmazlar endişesiyle yaşıyor. Peki Erdoğan bunu yapacağız derse karşı koyabilirler mi? Hayır, karşı koymazlar. Yani Erdoğan seçimi kaybettim gitmiyorum demez. Çok çoğu seçimi kaybetmedim muhalefet terör estiriyor diyebilir. Yani Maduro'yu taklit edebilir. Biliyorsunuz seçimi çalan Maduro'yu bazen biraz gecikmeli olsa da tebrik ediyor. Ya da halkına işkence eden, muhalefete işkence eden Belarus liderini tebrik ediyor. Ayağına TRT'yi gönderiyor. Hem de başörtülü bir muhabir gönderiyor ve dış güçlere karşı nasıl bir mücadele verdiğini TRT'den anlattırtıyor. Modellediği adamlar Maduro, Lukashenko gibi adamlar. Seçim çalıp muhalefete gerektiğinde işkence yapabilen adamlar. Erdoğan bunu yapabilir mi sorusundaki en önemli ayrıntı şu: devlet içindeki ulusalcı ve MHP'li güçler böyle bir oyun oynanacağı zaman Erdoğan'ın yanında mı durur, halkın yanında mı durur? Ben bunların Erdoğan'dan nefret ettiğini, Erdoğan'a güvenmediklerini ama çıkarları gereği ona destek verdiklerini düşünüyorum. O gün bu devlet içindeki farklı güç odaklarının alacağı karar belirleyecektir. Mesela İstanbul örneğini verelim. İstanbul'da ilk seçimde Erdoğan seçimi YSK'nın kendisine yazmasını istedi. Ama devlet içindeki duruş, farklı pazarlıklarla seçim tekrarlatıldı sadece. Onun için Onun için Türkiye sadece Erdoğan'ın elinde değil. Sadece Erdoğan'ın elinde değil ama devlet içinde olan diğer aktörler de demokrat değil. Onların ne yapacağını bilemediğimiz için, bilemeyeceğimiz için bugünden bunu okumak çok zor. Ben Erdoğan'ın iş buraya gelmeden farklı oyunları öne sürebileceğini iddia ediyorum. Mesela parlamenter sisteme geçelim. Ben yine Cumhurbaşkanı olarak kalayım, görevlerimin bir kısmından feragat edeyim. Ama AKP ile CHP bir koalisyon oluştursun ve yolumuza bu şekilde devam edelim. Nasıl olsa 22 yılda benim inşa ettiğim bir devlet var. Buradan çok fazla uzağa gidemezler. Benim kurduğum bürokratlarımın olduğu bir devlette 5-6 tane bakanlığı CHP alsa ne olur, almasa ne olur? Hayaliyle yaşadığı kanaatindeyim. Yani böyle Türkiye Venezuela gibi her şeyi aşağı indirip sistemi yerle bir edebileceğiniz bir ülke değil. Venezuela'nın iyi kötü işte doğal kaynakları var. Bir diktatörlüğün %40'ını mutlu edecek şekilde finanse edebildiği bazı opsiyonları var. Türkiye uluslararası sisteme entegre bir devlet olmak zorunda. Hatta toplum da olmak zorunda. Öyle NATO üyesisiniz. Bazı yaptırımlar gelebilir. Bu yaptırımlar neticesinde içeride isyan çıkabilir. Yani çok büyük bir kar topu efektiyle Erdoğan kendi başlattığı o çığın altında kalabilir. Bunu gördüğü için ben bu kadar tehlikeli işlere tevessül etmeyeceğini, bu risklere girmeyeceğini düşünüyorum. Erdoğan'ı çok iyi tanıyorum, bunu yapmaz vesaire demiyorum. Buna cesaret edemeyeceğini düşünüyorum. O gün geldiğinde, öyle bir gün gelirse hep beraber bakacağız, gözlemleyeceğiz ve detayları yakalayıp yorumlamaya çalışacağız. Dış mihraklar, dış dinamiklerle alakalı bir soru var. Yani Erdoğan'ı dış güçler Türkiye'de iktidara getirdi, onlar burada tutuyor, dış güçler nasıl bir Türkiye istiyor? Arkadaşlar, başlangıçta askeri vesayete karşı Erdoğan'ı batıdaki birçok aktör destekledi. Ama işte Türkiye'yi İslamcılaştıralım, Türkiye'yi Irak'a çevirelim, karışsın, o da Erdoğan da ileride Saddam, böyle değil. Böyle değil. Uluslararası sistem böyle işlemiyor. Dış güçler dediğiniz batılı demokrasilerin Türkiye'nin fakir olsun, kendi içinde birbirine düşsün, böyle soğuk savaş refleksleriyle hayal kurmazlar. Türkiye hemen hemen hiçbir alanda zaten bu ülkelerin rakibi değil. Adamların rakibi Çin, Hindistan, güreş tuttukları aktörler bunlar. Türkiye'nin batılı değerlere entegre olsun, barışçıl bir ülke olsun. Şimdi Türkiye fakir olsa, mı daha iyi Avrupa Birliği için? Zengin olsa mı daha iyi? Zengin olduğunuz zaman Avrupa Birliği'nden daha lüks üretim, tüketim yapıyorsunuz. İşte para harcıyorsunuz, turist olarak oralara gidebiliyor sizin vatandaşlarınız. Lüks arabalar, lüks cep telefonları, televizyonlar vesaireler alıyorsunuz ve Batı sizden aslında daha fazla para kazanıyor. Kendi içinizde istihdam sağlıyorsunuz. Göçmen üretmiyorsunuz. Türkiye transit ülkeydi, göçmen üreten bir ülke oldu. Böyle bakmayın. Yani o soğuk savaş refleksleriyle dış politikayı okursanız ya da uluslararası ilişkileri bir çıkış bulamazsınız. Türkiye'nin iyiye gitmesi, zenginleşmesi, güvenlik üreten bir ülke olması, üniversitelerinin kalitesinin artması, bunların hepsi Batı'nın işine gelecek olan gelişmelerdir. Örnek verelim. Yollarınız çok iyi. Şimdi Çin'e gidip yatırım yapıncaya kadar, değil mi? Diktatör bir rejim. Diyecekler ki demokrat bir dostumuz var. Türkiye, burada yatırım yapalım. Burada üretim yapalım. Hemen dibimizde yolları var, köprüleri var. Enerji sorunu yok, demokrasi sorunu yok, yargı işliyor. Onun için uzattım biraz ama bu dış güçler, Türkiye düşmanı vesaire, bunların karşılığı yok. Bunlar çocukça kaleme alınmış troll beslemelerinin köpürttüğü ifadeler. Yıllarca irtica geliyor diyenlerin bugün Erdoğan rejimine destek vermelerini nasıl değerlendirmelisiniz? Türkiye'deki ulusalcıların çapını gösteren bir soru bu. Değil mi? Evet, kendileri sistem içinde bazı roller oynayabilmek için ülke rejiminin kademeli olarak çürümesi, eğitim sisteminin kokuşması, adalet sisteminin yok edilmesine destek veriyorlar. Dünün kılıç çeken ulusalcı Perinçek'i aydınlıktan işte milli yerli söylemleri üstünden Erdoğan'a ve AKP rejimine destek veriyor. Bu da Türkiye'deki ulusalcıların çapının, İslamcıların çapından hiç de farklı olmadığını, hatta bir kalibre daha düşük olduğunu bile söyleyebiliriz. Tenzih ediyorum muhalif cephede duran ve cumhuriyet değerlerini, demokrasi değerlerini savunan, kendini ulusalcı olarak tarif eden aktörleri, izleyicilerimi tenzih ederek söylüyorum. Kimleri kastettiğimi biliyorsunuz. Türkiye Avrupa Birliği'nden tamamen çıkartılır mı? AİHM kararlarını uygulamazlarsa bu tür yaptırımlar gelir mi? Gelmez. Türkiye Avrupa Birliği içinde, NATO içinde çok önemli bir ülke. Türkiye'ye uygulayabilecekleri yaptırımların sınırları çok çok dar olduğu için ve Erdoğan bunu çok çok iyi bildiği için oyunu açık oynuyor. Poker oynarken kartlarını göstererek oynuyor. Bana da şu kadar şu kadar kazandıracaksınız diyor masada. Hayır. Çok sert yaptırımlar gelmez, gelmeyecek. Türkiye'nin jeopolitik öneminden dolayı Hem güvenlik hem göç yollarında oynadığı önemli rollerden dolayı bundan daha fazla bir yaptırım gelebilmesi için Erdoğan'ın yarışmacı otoriter bir sistemden tam otoriter bir rejime geçmesi gerekiyor. Cumhuriyet tarihiyle alakalı bir soru var. Diyor ki biz bu ekonomik krizlerden neden kurtulamıyoruz? Bunun iki tane sebebi var. Birincisi üniversitelerimiz, altyapımız yeterli değil. Yeterince patent üretemiyoruz. Yeterince kendi markamızı üretemiyoruz. Hep fason üretim, hep dışa üretim, hep işte kendi dar boğazında sarmalında kalmış bir sanayi yapımız olduğu için. İki, yargı sistemi işlemediği, yeterince yatırımcı çekilemediği ve gelen gayri safi milli hasıla da adil bir şekilde dağıtılamadığı için. 3, ki zirve yapmış durumda AKP döneminde. Geçmişte siyasiler böyle birkaç daire satın alacak kadar oradan buradan yüzde alırlardı. Erdoğan döneminde bu beşli çeteyle birlikte direkt hazineye bir hortum bağlandı. Hazine haraca bağlandı. 49 yıllığına böyle saçma sapan projelerle bunlar hem oy getiriyor hem de adamlara büyük paralar getiriyor. Bunlardan dolayı hazinesi hortumlanan bir ülke sürekli böyle olduğunuzdan dolayı Türkiye bir türlü kalkınamıyor. Çıkış yolu, evet, çıkış yolu Avrupa standartlarında bir demokrasiyi oturtmak. Bir başka soruda onu sormuş. Ben Avrupa Birliği normlarına inanan bir adamım. Yani kurumların bağımsız olduğu, birbirini denetlediği, yargının kestiği kılıç çok çok sert olduğu ve özgür ve bağımsız bir yargı olduğu bir ortamda ülke gelişir. Türkiye çok dinamik bir ekonomisi var. Bunları yapamayışımızın sebebi yeterince değerlere sahip olmayışımız ve bilimsel akademik altyapımızın çok zayıf olması. Orta Doğu'ya Filistin ve Kürt devletleri kurulmadan barış gelir mi? Arkadaşlar bu kritik bir soru. Kürtlerin yani ülkesi olmayan iki tane ön plana çıkan toplum var Orta Doğu'da. Biri Kürtler, diğeri Filistin. Filistin'e iyi kötü ideolojik olarak İslam coğrafyası sahip çıkarken Kürtler İslam coğrafyasının tam yetim muamelesi gören milleti. Yani birkaç tane ülke içinde bölük pörçük olmuş durumdalar. Bir başka soruda diyor ki bir yorumda demiştiniz ki Yahudilerle birlikte Orta Doğu'nun en sevilmeyen toplumlarından biri de Kürtler. Doğru, bu bizim yaptığımız saha çalışmasında bulduğumuz bir sonuç. Bu Kürtlerin kişiliğinden ve kimliğinden kaynaklanan bir şey değil. Bilakis Kürtler sempatik, eğlenmeyi bilen, gittiği yere renk katan, renkli kişiliklerden oluşan bir toplum.
Sevilmeyişlerinin sebebi bir devletleri olmadığı için, farklı ülkelerde, muhalif cephelerde ve azınlık konumunda oldukları için tüm Orta Doğu ağız birliği yapmışçasına Kürtleri görmezden geliyor, kimliklerini tanımıyor ve onlara sempatiyle bakmıyorlar. Peki devlet kurulmadan barış gelir mi? Filistin hususunda bunu net bir şekilde söyleyebiliriz. Kürt sorunu hususunda ise devlet kurulduğunda, bir Kürdistan kurulduğunda çok daha büyük bir savaş ve çatışma da çıkabilir. Yani Kürtlerin mevcut yapı içinde oluşturduğu farklı ülkelerdeki bölgesel yönetimler, oralarda tutunma çabaları ve bulundukları ülkelerin demokrasi seviyesini yukarıya çekme gayretleri şu aşamadaki en önemli çözüm opsiyonlarından biri olarak görülüyor. Arap Baharı olmasaydı, Arap uyanışları olmasaydı Türkiye'nin dış politikası nasıl bir değişim olurdu? Arkadaşlar, bu Arap Baharı'ndan önce, Arap devrimlerinden önce, artık bahar dememiz saçma sapan o sürece, Türkiye'nin dış politikası, iddia ediyorum, AKP'nin dış politikası Cumhuriyet tarihinin en başarılı dış politika yaptığı dönemlerden bir tanesidir. Erdoğan ve mevcut dış politikasını ne kadar sert eleştirdiğimi bilenlerdensiniz. Ama Arap devrimleri öncesi komşularla sıfır sorun, Ermenistan'la bile görüşmeye başlayan, Yunanistan'la gerilimi dibe vurduran, barışçıl köprüler kuran, Kıbrıs'ta referandum yapan, Avrupa Birliği ile müzakerelere başlayıp tam üyelik yolunda fasılları açmaya başlayan baş döndürücü başarılı bir dış politika. Sınır ticareti yapılıyor, Suriye'yi uluslararası sisteme çekiyoruz, ortak kabine toplantıları yapılıyor. Ben net söylüyorum, dış politika çalışmış biriyim. 2002 ile 2008 arasındaki o 6 yıl, hatta bunu 2009'a kadar da çıkartabiliriz. O 7 yıl Türk Cumhuriyet tarihinde Türk dış politikasının zirve yaptığı dönemlerden bir tanesidir. Çok başarılıdır ve o başarının ekonomiye pozitif yansımaları da olmuştur. Demek ki Erdoğan hem 17-25'te yolsuzluk radarına yakalanmamış olsa, yani yolsuzluk yapmamış olsa, hem de Arap devrimlerine ideolojik bir zaviyeden bakmasa ve Arap toplumlarının demokratikleşmesine katkı sağlama süreci olarak onları görmüş olsa, sadece ihvanla çalışmamış olsa, orada İslamcılığı değil de demokratik değerleri ön plana çıkartmış olsa hem Orta Doğu rahat bir nefes alacaktı, hem Türkiye bundan büyük ölçüde kazanımlar sağlayarak çıkacaktı. Orta Doğu'daki en önemli aktörlerden bir tanesi olarak yoluna devam edecekti. Ama ideolojik bir körlükle hem de kupon arazi toplama saçmalığıyla İslam tarihine geçme şansı ayaklarının altına kırmızı halıyla gelen Erdoğan müteahhitliği tercih etti. Zengin olmayı tercih etti ve hem ülkeyi bir çıkmaz sokağa soktu hem de kendisi İslam tarihine otokratik bir lider olarak geçti. Çok çok büyük bir şeyi ıskaladılar. Gerçekten ayaklarının altına çok büyük bir şans gelmişti. Maalesef orada bilge bir duruş sergileyemediler. Bilge bir devlet adamı tavrı sergileyemediler. Hem o günlerde kendilerine uyaranları şeytanlaştırdılar ki bunlardan bir tanesi benim. Hem de o ülkelerde yanlış tercihler yaparak komşumuz olan Orta Doğu rejimlerinin demokrasiyi yakalama ihtimallerini, opsiyonlarını da baltalamış oldular. Yine bitiremedik. Sizlerden gelen soruların bir kısmını yanıtlayabildim sadece. Bir sonraki yayında tekrar birlikte olmak üzere efendim. Hoşçakalın.